Psikolojik olgunluk ve yaş farkı. Evlenecek kişilerin psikolojik özelliklerini belirleyen biyolojik yaşı değil, yetişme tarzı, eğitim durumu, yetiştiği aile vesaire gibi unsurlardır. Bu nedenle evlilikte önemli olan kişilerin biyolojik değil, psikolojik yaşlarıdır. Aynı yaşta olup da eşlerinden birinin çocuk karakterli, diğerinin de olgun bir kişiliğe sahip olması mümkündür. Toplumumuzda yaşla birlikte insanların olgunlaştığı şeklinde bir kanaat vardır. Bu kanaat ne tam olarak doğru ne de bütünüyle yanlıştır. Yaşın ilerlemesiyle birlikte kişinin olgunlaşacağı söylenebilir ancak büyümek her zaman psikolojik olgunluğu beraberinde getirmez. Evlilikte genellikle erkeğin kadından yaşça büyük olması tercih edilir. Bu hem kadın hem de erkeğin biyolojisiyle ilgilidir. Hem de erkeğin psikolojik olarak daha olgun olmasının evliliğin yürütülmesini kolaylaştıracağı düşünülür. Buna göre kadın içgüdüsel olarak korunmayı ve sahiplenmeyi, erkek de korumayı ve sahip olmayı ister. Kadından yaşça büyük olan erkek böyle bir ilişkiyi daha rahat yürütecektir. Evlilikte ideal olan yaş farkının az olması ya da erkeğin en fazla 4 ve 5 yaş büyük olmasıdır. Çünkü her yaşın psikolojik ihtiyaçları, beklentileri farklıdır. Yaş farkı arttıkça psikolojik ihtiyaçlar ve beklentilerdeki farklar artacak ve bu durum evlilikte uyumu zorlaştıracaktır. Aslında evlenecek çiftler evlilikle ilgili psikolojik olgunluğa eriştikten sonra aralarındaki yaş farkının da çok büyük önemi yoktur. Evlenmeye hazırlanan çiftlerin kültür, eğitim, yaş, hatta bakış açısı, ekonomik durum gibi farkların ileride sorun olmaması için birbirini olduğu gibi kabul etmesi, farklılıklar yerine ortak noktaları ön plana çıkarması gerekir. Çünkü eş seçimde insanın %100 kendisine uyan birisini bulması mümkün değildir. En uyumlu çiftlerin bile sahip oldukları özellikleri madde madde yazdığımız zaman mutlaka eksiklikler olacaktır. %100 kendisine uyan birini arayan kişi muhtemelen evlilik trenini kaçırır. Önemli olan benzerliklerin yani artıların fazla olmasıdır. Daha önce de belirttiğimiz gibi taraflar arasında %70-80 uyum varsa evlilik kararı verilebilir. Yalnız iki tarafın söz konusu farklarının uzun vadede sorun olmayacağı konusunda uzlaşması gerekir. Evlilik, birbirini seven iki kişinin bir araya gelmesi demek değildir. Uzun bir yolculuğa çıkmak ve bu yolculukta ortaya çıkan farklılıkları bir noktada uzlaşarak halletmektir. Özetle söylersek, önemli olan evlenecek kişilerin birbirini tamamlayabilmesidir. Bir elma misali vardır, malum biliyorsunuz. Elmanın bir yarısı erkekse bir yarısı kadın olması gerekir.